Tamam tamam. Lan
Allah belanızı versin. Aşağı düştüm sizin yüzünüzden ya. Nasıl da var?
Sen uzaktan bir şeyler at sadece. Oğlum onu niye başta attın? Niye böyle bir şey yaptın? Timur?
Nasıl? Kötü mü?
Talismanı da Orkun'a ver.
Tamam bende var ya.
Var mı sende? Orkun, bunu geri al.
Tekili değiştim al.
<laughs> Bu kadar terbiyesiz.
Ha, bunu menü açıkken alamıyormuşsun. Oğlum bu daha iyi, sen bunu alsana.
Lan aynı aynı.
Hayır, o sadece increase HP'ydi.
Hayır aga salak mısın? Bak aynısı.
Kanka. Öyle bir şey yok.
Ha, aynı.
Tamam İsmail oraya yürü gel aga, biz seni koruyoruz. İsmail'i escortlayın. Sky Lumente. Mr. President, Mr. President get down. Kalkanın arkasına geçin bay başkan.
Oh.
Oh.
Bu neymiş ya? Bunun tadını bilenler ve kalp baskısından şunlardan da yiyelim.
Ya
Yiyeceğim bir şey yok, para bozduracağım önünde.
Var var, bende bir sürü var. O kadar oyun boyunca kullanmadık amına koyayım.
Ya öyle de bir iş. <laughs> Yani şey olmuyor. Güzel bir efekti yok.
Ay beyler.
Repair powder da basayım bak, ben tamir edebiliyorum.
Ben tamir edebiliyorum ne demek o?
Tuvaletlerden yiyelim amına koyayım. Ye.
Oo. Stamina da basıyorum.
Afiyet olsun paşalarım.
Köle işte ne kadar eğitsen de köledir.
Şöyle köle.
Oğlum ben de mezarsınız siz. Savaşın.
Ben de mezarsınız.
Elimden geleni yapıyorum.
Sadece ölüleri görüyorum, savaşın.
Elimden geleni
Evet.
Evet, Ama yanlış hatırlıyor olabilirim.
Bu ne oğlum, çok çirkin.
Exile.
Evet, harbi gerçekten.
Onunkisi böyle saçma derecede iyi statlara sahipti.
Adamın ismi harbi Reymefüme boklu zırh giymiş derim bu arada.
Allah.
Siz kaliteden anlamıyorsunuz. Birinizin yarısı çıplak amına koyayım. Biriniz barutane pilavcısına benziyor. İsmail senin hakkında hiç konuşmuyorum. Bora sen iyisin aga.
Zırha bak. Hadi Rainfume utanmadan boklu zırhı giymiş.
Ama belliydi o.
Beyler amınıza
Sona kalan dona kalır mı?
Ben dona kaldım.
Koşun koşun. Ben bunu en son duyduğumda çok kötü şeyler yaşanmıştı.
Hayır ya. Öf. Beyler yapmayın.
Koşun.
Ya niye? Amına
Staminam bitti. Staminam bitti İsmail koş.
Merdiven de var. Allah belanı.
İsmail koş.
Hoşça kalın. Hoşça kalın beyler.
<laughs>
Soldan aşağı ineceğiz, soldan.
3, 2, 1.
Şimdi devam et. Şimdi
Aa, başladık bir ölü verdik.
O yer. Dark Souls 2 bu. Ne oğlum, önünde tek başına koşup gidiyorlar seni.
Bok böceği var önümüzde.
Ya. Bak kimdi benim
Oh hoca.
Hayatımda
Ne?
Kamzon oraya gelmedi daha değil mi?
Kamzon ne lan bu?
Tam önüme atladı bir tane mal amına koyayım. Blokladı beni. Kimdi o, Allah belasını versin.
Bu işten söylüyor.
Dur bırak.
Beyler buradaki itemleri almayacağınız mı? Geri.
Eleman intihar etti ona vurduğumuz için.
Aşağıya
Bu aralar
Kafanıza göre bir anda 4 diye karar almayın.
Vurmuyorum beni aşağıya.
Ben basayım mı? Ananı sikeyim.
Allah!
Sanırım bu evet demekti.
Evet bence bu evet demek.
Dark Souls 3 serüveninin daha sonuna geldik. Bekleyin. Saygı duruşu.
Oha kaç tane Silksong oldu?
İstiklal Marşı'nı bile doğru.
Hızlandırıp geldim.
Bir hasar da vurdum orada. Öldüm ama haberiniz olsun.
Kebap nerede oğlum? Baba.
Ultin var ultin. Oynamaya devam et.
Bu ikinci yeniden doğuşum, başka kalmadı.
3 kişi bendeler. Oğlum 4 kişi bendeler. Kanka çıkın. Girmeyin bu oyuna.
Yo ise full aldı yan taraftan. Inferno güzel. Güzel. Baksana bayağı güzel gitti lan baya. Orkun da çok güzel oynadı. Zaten iyi
Ölümüne geldi yürü Seven'lar.
Ultisi vardır ama.
Tamam bakın ben sana doğru döneceğim. Buraya çıktı ya. Farma gitmedi bak. Buraya gitmedi. Orkun bir süre yaşarsan geleceğim, ultim var.
Öldürdüm Seven'ı.
Git lan buraya Orkun oyna. Amına koduklarım.
He, üçü de öldü onlar.
Orkun gel. İkisini de yedim.
Öldü o, devam et.
Öldüm.
Ulti boşa gitti.
Görmüyorum adam ne yapıyordu ya.
Dünyadaki tek Sinclair ben değil miydim? Her şey bir yalan mıydı?
Ay, galiba sensin ya. Vallahi ben bir kere falan gördüm, o kadar oynadım.
Ah be, piç çok iyi kaçtı.
Canı az bu arada. Benim mermileri dizmeye devam etmem lazım.
Bayağı iyi geçiyor lan maç. Nasıl şaka maka. Mal mal ölüyorlar deneyip.
Kötü olsun.
Biri bir şey yedi.
Oy, Orkun çok güzel adam bu arada. Oy. Alın bir tanesi.
Bir dakika, Vindicta 16 yaşında ölmüş.
Ben Kevin'dayım.
Jojo referansı mı lan bu karakter?
Bir şey fark etmiyor. Adam 16 yaşında.
Jet to Holiday burada. Beyler yardım.
Chat to Holiday.
Dedim onları.
Oyun. Bir tane daha var burada. Nasıl peri lan? Oo, bir saniye Orkun, cidden İsmail haklı amına koyayım. İsmail haklı.
Bana da attı.
Evet, otomatik peri var bu adamda büyük ihtimal. Bu adamın cidden otomatik peri var.
Bana da attı.
Nasıl yumruk attın lan Victor'a?
Bir kere atabildim.
Of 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 of.
Güzel ulti be. Eline sağlık.
Ama yine de of attım. Dışarıdakiler olmasa var ya.
Orkun yaşıyor aslında. Alırlar bunu.
Orkun canı yok. Seven'a orada gelip ulti atması lazım mesela. Şimdi amına koydu anca. Kral yukarı çık yukarı. Mal mısın sen? Kral niye sen çıkıyorsun?
Az siktir ya. Driftimi izleyin.
İşte.
Bizi de alsana kanka. Bizi alamıyor.
E benim bu da var ya, o neyse.
Abi nasıl
Driving in my car right after a beer. Lan durun.
Acaba yetişecek.
Anlıyorum.
Bu ne oğlum? Victor'la şey var. Victor'la Borga. Borgay ne ya? Dorman.
Dorgay.
Borgay.
Araçta Dorman var, evet. Çok, çok seviyorum ama karşısında oynamayı istemiyorum.
İlk kan.
Sakso lazımdır abi. Yolla bir taksi.
Yolla, sana teslimim Melahat abla. Herkes bir taksi bekler, Akasya yollar, sarı melekler. Taksici gazla biraz, acelem var benim. Yolda kalmak istemem, konfor beklerim. Taksici solla biraz, acelem var benim. Geç kalmayı istemem, hizmet beklerim. Yolla, bir taksi yolla, yetiştir beni Melahat abla. Herkes bir taksi bekler, Akasya yollar, sarı melekler. Yolla, bir taksi yolla, yetiştir beni Melahat abla. Herkes bir taksi.